Tabii ki E Y T mağdurları sormaz mı? Sayın Davutoğlu, kendi döneminizde niye E Y T mağduriyetini gidermediniz diye. Eski başbakanlardan Ahmet Davutoğlu sosyal medyada yaptığı paylaşımla E Y T mağduriyetinin kendilerinin gidereceğini belirtmiş arkadaşlar. Adalet ve Kalkınma Partisi'nde uzun dönem Dışişleri Bakanlığı ve ardından Başbakanlık görevi yaptıktan sonra partisinden ayrılarak Gelecek Partisi'ni kuran Ahmet Davutoğlu, doksan dokuz yılında çıkan yasa nedeniyle emeklilik için prim ve gün sayısını karşıladığı halde yaş nedeniyle emeklilik haklarını elde edemeyen E Y T mağdurları hakkında güzel bir paylaşımda bulunmuş ama bu paylaşım E Y T mağdurları arasında farklı tepkilere neden olmuş arkadaşlar. Genel olarak E Y T mağdurları Davutoğlu'nun kendi başbakanlığı döneminde E Y T'lilerin haklarını neden vermediğine yönelik açıklamaları olmuş. Kendi sosyal medya hesabında E Y T sorunu ile ilgili açıklama yapan Ahmet Davutoğlu, E Y T ile ilgili bir ekonomik model hazırladıklarını ve sorunu kendilerinin çözeceğini ifade etmiş. Emekliliği hak edene kaynak olmamasını eleştiren Davutoğlu, ne garip ki rantçılara, faizcilere kaynak var. Üretene, çalışana yıllarca emek verip emekliliği hak edene kaynak yok. Emeklilikte yaşa takılıp mağdur olan kardeşlerim, sorun varsa çözüm de var. Ekonomide gelecek modeliyle sorununuzu biz çözeceğiz demiş arkadaşlar. Sayın Davutoğlu'nun vatandaşların bir kısmı Davutoğlu'na teşekkür ederken bir kısım vatandaş da Davutoğlu'nun başbakanlık döneminde bu sorunu çözmemiş olmasına tepki göstermiş. Vatandaşlar Davutoğlu'nun iktidar olduğu dönemde bir adım atılmadığını söyleyerek şimdiki açıklamalarını samimi bulmadıklarını ifade etmişler arkadaşlar. Peki siz samimi buluyor musunuz? Peki sizce Sayın Ahmet Davutoğlu bu sözlerinin arkasında durur mu? Olası bir iktidar olmaları durumunda tıpkı Milliyetçi Hareket Partisi'nin yaptığı gibi ekonomiyi buna bahane ederek sizce E Y T mağduriyetini askıya alır mı arkadaşlar? Hani hep söyledik, hep söyleyeceğiz. Bu sözleri çok duyduk. Özellikle Milliyetçi Hareket Partisi'nin mecliste yaptığı oylamayı hiç unutmuyorum. İYİ Parti'nin verdiği E Y T önergesine önce evet deyip sonra çekimser kalarak E Y T mağduriyetini devam ettirmesi konusunda Milliyetçi Hareket Partisi'nin gerek sözleri gerek seçim beyannamesi hala duruyor. Ama gelin görün ki yapılan açıklamalar ülkemizin şu anki ekonomik durumunda E Y T mağduriyetinin giderilemeyeceği oluyor arkadaşlar. Umarız Sayın Davutoğlu bu sözlerini unutmaz. Kendisi unutsa da bizim videomuz YouTube'da kalmaya devam edecek arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünden Sayın Davutoğlu'nun açıklamaları hakkındaki düşüncelerinizi bizimle paylaşmanızı bekliyoruz.